Herkese merhaba. Bugün Umut Kılınç'la 12 buluşmalarına tekrar hoş geldiniz. Ama zorlu bir hafta oldu. Herkesin endişe içinde geçirdiği bir hafta oldu. Çünkü 23 Nisan günü Marmara Denizi'nde en büyüğü 6.2 şiddetinde çok sayıda deprem meydana geldi. Ve hafta boyunca da artçılarla yine sarsıntılar devam etti. İşte okullar tatil oldu, bazı işyerleri izinler verdi. Hemen çalışanlarına ulaşanlar, uyarılar yapan, yönlendirmeler gönderen, hatta olası bir afet sırasında kullanılması için gerekli olan bütün işte araçların olduğu yardım çantaları gönderen şirketler de oldu. Ve iki konu özellikle bu hafta gündeme geldi. Uzaktan çalışma ve çalışan sağlığı. Bununla ilgili yapılan paylaşımlar oldu. Ben de hatta uzaktan çalışmayla ilgili bir paylaşım gerçekleştirdim. Artık şirketlerin bunu çalışan sağlığı için yapmaları gerektiği yönünde ve oldukça etkileşim aldı. Başka yorumlar vardı. Herkes bunu paylaştı ve günün sonunda İstanbul'da yaşanan bu deprem yeniden bazı kuralları da düşünmeye itti. Bugün ele alacağımız konu psikolojik esenlik konusu. Çünkü çalışan sağlığıyla doğrudan bağlantılı. Birazdan psikolojik esenlik nedir, neler yapılmalı ve nasıl uygulamalar olabilir bundan bahsedeceğiz.
Evet, iş dünyasında artık aslında bir devrim yaşanıyor diyebiliriz. Yaşadığımız böyle bir takım olaylar bunu bazen tetikliyor ve çok daha fazla duyulmasını sağlıyor. Ama bazen de işte evet, araştırma sonuçlarında, rapor sonuçlarında görüyoruz ancak bir aksiyon alınmıyor. Artık çalışanlar iş yerlerinde yalnızca işte iyi maaş, prestijli ünvanlar, esnek saatler de istemiyorlar. Bir ara esnek saatler istenmişti ama artık bu da yetmiyor. 2025 Great Place to Work araştırmasının sonuçları çok farklı bir değişimi açıklığıyla ortaya koydu. Çalışanların %78'i bir iş yerinde kalıp kalmama kararlarında en çok etkili olan faktörün artık ruhsal iyi oluşları olduğunu belirtiyorlar. Yani çalışanlar şirketlerinden önce kendilerini iyi hissettirmeyi talep ediyor. Ve bu durumda işte işverenlerin, yöneticilerin bakış açısını tabii ki kökten değiştiriyor. Psikolojik esenlik çoğu zaman yanlış anlaşılan bir kavram olabiliyor. Tıpkı duygusal zeka gibi. Bunu da yalnızca işte stresten arınmak, mutlu hissetmek, iş yerinde haftada bir yapılan işte bilgisayar başındaki o yoga seansları gibi gören firmalar da oluyor ve büyük hata oluyor. Çünkü bazen çalışanların ihtiyacı olan şey hatta zaten koşullarının gerektirdiği yapabilecekleri bilgisayar başındaki bir yogadan ibaret değil. Dolayısıyla burada gerçekten yanlış anlaşılmalar söz konusu olabiliyor. O yüzden psikolojik esenlik dediğimiz konu aslında nefes egzersizleri, mindfulness çalışmaları, tabii ki bunlar önemli araçlar ama daha derin bütünlüğü, daha derin bir anlamı ifade ediyor. Carol Ryff'in modeline göre psikolojik esenlik aslında bireyin kendisini ve yaşamını olumlu biçimde kabul edebilmesi, kaliteli ilişkiler kurması, bağımsız kararlar alabilmesi, çevresel koşulları etkileyebilmesi, yani yaşamda bir amacı olabilmesi ve kişisel gelişimine sürekli devam etmesi gibi unsurları kapsıyor. Yani sadece böyle rahat hissetmek değil, aslında hayatla çok daha derin, anlamlı, etkin bir ilişki içinde olabilmekten geçiyor. Headspace'in 2025 İş Gücü Hali raporunda önemli bir aslında oranla karşılaşıyoruz. O da şu: çalışanların %58'i ruh sağlıkları nedeniyle iş yerinden ayrılmayı düşündüklerini belirtiyor. %40'ı ruh sağlığı sorunları nedeniyle izin aldıklarını ifade ediyor ve bu veriler artık aslında çalışanların ruh sağlığına yönelik destek ihtiyacının da ne kadar arttığını gösteriyor.
Şimdi bu noktada özellikle vurgulamamız gereken bir konu var. O da psikolojik esenlik işte yalnızca birkaç motivasyon konuşması, haftalık meditasyon saatleriyle sağlanmıyor. Bazı firmalar var artık bu psikolojik tarafta şirketlere destek olmak için aracı firmalar kullanılıyor. Oldukça da popüler. Yapan şirketler de gerçekten iyi verim aldıklarını söylüyorlar. Ancak tabii ki sadece bu firmalarla birlikte çalışmak, işte onlardan aldığımız bir takım paketlerin çalışanların işte hak olarak verip onların kullanmasını sağlamak, bu da yeterli olmuyor. Bu noktada yeterli olması gereken şeyler içerisinde bir de tabii ki yönetim biçimi var. Şirket kültürünün artık o psikolojik esenliğin şirket kültürünün dokusuna işlemiş uygulamalar olması gerekiyor. Şöyle örnekler var. Salesforce çalışanlarının sadece profesyonel başarılarını değil, bireysel gelişimlerini de destekliyor ve Wellbeing diye bir farklı program başlatıyor. Bu programda da işte çalışanlar kişisel terapi harcamalarına, spor salonuna işte çok farklı destekler alabiliyorlar ve programdan sonra ekiplerin yıllık işten ayrılma oranları %28 daha düşüyor. Oldukça iyi. Bir diğer örnek, Microsoft'ta Mental Health Day diye bir uygulama başlatılıyor ve şirket çalışanlarına yılda birkaç gün gerekçesiz, tamamen psikolojik rahatlama amaçlı bir izin hakkı tanıyor. Aslında önce bir pilot uygulama yapılıyor ve sonrasında yapılan değerlendirmelerde çalışanların bu burnout dediğimiz tükenmişlik hissinde %22 oranında azalma ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bu pilot uygulamada zaman zaman devam edeceği yönünde bir artık yan hak olarak geçmeye başlıyor. Türkiye'den de güçlü uygulamalar var. Az önce bahsettiğim gibi bu yeni firmalarla birlikte çok fazla gerçekten onlarla anlaşma yapan, anlaşmalarını duyuran, çalışan sağlığının ruh sağlığı tarafına yönelik çalışmalar yapan firmalar var. Hatta empatik liderlik kavramı dediğimiz bir ortaya çıktı. Çünkü burada yönetim oldukça önemli ve bu aslında bütün liderlerine bu eğitimi vererek 3 yıllık bir süreç sonunda bunu yapan bir şirket var ve çalışan bağlılık anketlerinde değerli hissetme skoru %20 oranında yükseliyor. Normalde çalışan bağlılığı skorlarındaki %2'lik, 5'lik oran bile çok iyi algılanır ve pozitif yorumlanır. %20 oranı oldukça yüksek. Bunun yanında tabii farklı örnekler de var ama araştırmalar artık psikolojik esenliğin psikolojik güvenli ortam oluşturmayla çok eşdeğer olduğunu ortaya çıkardı ve bu da tabii ki yalnızca bireysel bir sorumluluk değil. Yani çalışanlara kendini iyi hisset demekle ya da onlara sadece o işte yaptıkları firmalarla olan anlaşmaları kullanmayı sağlamakla sorunlar çözülmüyor. Bu kurumsal yapının da kendisini, esenliği destekleyecek şekilde tasarlanması gerekiyor. Peki kültürün içine bunu nasıl entegre edilebilir? İşte burada devreye giren çok önemli konular var.
İş yükünün adaleti, takdir kültürü, anlamlı hedefler belirleme, adil bir performans değerlendirme sistemi ve aslında doğru işleyen bir yetenek yönetimi. Çünkü bu noktada işte psikolojik esenliğin sağlanmasında liderlere de çalışanlar kadar önemli sorumluluklar düşüyor. En temel görev artık sadece performans hedeflerine, işte iş sonuç başarısına odaklanmak değil, duygusal ve zihinsel ihtiyaçlara yönelik de dikkat ederek ona uygun şekilde davranmak. Zaten empatik liderliğin tanımı tam olarak da bu. Aslında güvenli iletişim ortamları yaratmak, o şeffaf ve açık geri bildirim kültürünü teşvik etmek ve adil iş yükünü sağlamak. Yani adalet de aslında psikolojik esenliği sağlayan en önemli konu başlıklarından bir tanesi. Hatta belki birinci diyebiliriz. Dolayısıyla burada yalnızca yapılan uygulamalar değil, kültüre entegre olabilecek, bütün aslında süreçleri değiştirebilecek fonksiyonlara da odaklanmak gerekiyor. Psikolojik esenlik kavramı neden şimdi çok fazla moda oldu? Aslında pandemide biz bunu görmüştük. Pandemide yine bir popüler kavram haline gelmişti. Ama şimdilerde yine arttı. Özellikle böyle deprem gibi işte aslında depremle ilgili de önemli bir söz var. Yani sadece fiziksel bir tahribata yol açmıyor. Psikolojik travmalara da yol açıyor ve endişe dolu olması, insanların kaygı içerisinde çalışmaya devam ediyor olması tabii ki bu noktada ruh sağlığını çok büyük etkiliyor. Burada tabii ki aslında şirket üst yöneticilerine, prosedürlere ve birinci yöneticilere görevler düşüyor. Çünkü liderlerin bu noktada sadece kriz anlarında da değil, günlük işleyişte zaten bu ihtiyaçları göz önünde bulundurup hep bunu yapmaları gerekiyor. Yoksa yaşadığımız bazı olaylarda evet bunu görüyoruz. Şirketler bir reklam haline de getirebiliyorlar ama sonrasında hiçbir şekilde aynı işlemiyor ve işlemediği zaman da zaten bu sadece bir kerelik yapılmış bir uygulama olarak kalıyor. O yüzden burada psikolojik destek kaynaklarının tabii ki görünür kılınması önemli. Artık yalnızca bir slogan olarak değil, gerçek bir kurum kültürü olarak yaşatılması gerekiyor. Ve biz hepimiz artık biliyoruz, işte şirketlerin artık en önemli konusu kesinlikle psikolojik güvenlik ve psikolojik esenliği sağlamak. Peki bu nasıl olabilir? Bunu nasıl yapabiliriz? Ya da bunu yaptığımızda bir şirket ne kazanabilir? Çok büyük bir rekabet avantajı kazanıyor. Çünkü artık yalnızca işte teknolojik yenilik gibi agresif büyüme stratejileri değil. Gerçek rekabet üstünlüğü artık çalışanların zihinlerinde, kalplerinde yaratılan huzurdan geliyor. Psikolojik esenliğin olduğu yerde de bağlılık var, üretkenlik var, yaratıcılık var ve en önemlisi sürdürülebilir başarı var.
Yani psikolojik güven ortamının güçlenmesine katkıda bulunmak aslında esenlik dediğimiz kavram bireysel bir çaba ve kurumsal bir destekle birlikte büyüyor. Ancak o şekilde mümkün olabiliyor. Tıpkı böyle bir bahçedeki çiçekler gibi düşünebilirsiniz. Yalnızca toprak değil, yani bakım da istiyor. Bu da tabii ki burada görev şirketlere, liderlere, yöneticilere düşüyor. Sonuç olarak artık psikolojik esenlik bir yan hak değil, bir lüks değil, güzel olurdu olsaydı değil, iş yerlerinde temel insani bir hak olarak geçiyor. Ve tabii ki geleceğin güçlü şirketleri de bu gerçeği ilk fark edenler olacak diyebiliriz. Bu noktada tabii ki yine eğitimler önemli ama kurumların bu şekilde bunu artık performans hedeflerine koyması, liderleri bu yönde teşvik edecek çok farklı uygulamalar olması da gerekiyor. Dolayısıyla evet, bir bahçe, bu bahçedeki çiçekler yalnızca toprakla, suyla, güneş ışığıyla değil, bir de bakım istiyor. O bakımı gözden kaçırmamalıyız, göz ardı etmemeliyiz. Bugün Umut Kılınç'la 12 buluşmalarında popülerleşen kavram psikolojik esenliği ele aldık. Yayınlarımızın tamamına Umut Kılınç İK YouTube kanalımdan daha sonra ulaşabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Katılımlarınız, yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.